Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Sarachoğlu ile Mert Ramazan Demir'in bir sırrı var ki, Yalı Çapkını'nın dizisinin patlama yapmasına yol açtı. Yalı çapkını dizisiyle birlikte reytingleri patlatan Star TV'nin bu büyük başarıya iki genç oyuncunun güçlü enerjisine ve hikayenin izleyenleri derinden etkilemesine borçlu. Afra Saraçöl ile Mert Ramazan Demir ikilisinin güçlü uyumu, iki genç oyuncuya duyulan sevgi seri, Yalı Çapkın dizisinin dikkat çekmesini sağladı. Dizinin hikayesinde Seyran karakteri ile kendi rızası olmadan ailesinin isteğiyle Çapkın bir adam olan Ferit ile evlendirildi. Afra Saraçoğlu'nun hem seyran karakteri ile performansı hem de hikayenin günümüzün Türkiye'sinde birçok genç kadının yaşadığı bir durum olması Yalçapkın Çapkını dizisinin bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir başarı kazanmasının da çok etkisi oldu. Afra Sar